Herkese selam arkadaşlar. dokuz Mart iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Bugün yine güzel mücadeleler var. Yine sizlere iki mücadeleden oluşan bir kombin oluşturdum. Şampiyonlar Ligi'nden olacak mücadelelerimiz. Avrupa Ligi'nde de güzel mücadeleler var. Fakat o mücadelelere yönelmek istemedim. Şampiyonlar Ligi kombinimize daha çok güveniyorum. O yüzden Şampiyonlar Ligi'ne yöneldim. Manchester City Sporting Lisbon, Real Madrid Paris Saint-Germain mücadelelerini ele alacağız. Çok da fazla uzatmadan mücadelelerimize geçelim ama ondan önce şunu belirtmek istiyorum. Bir canlı Telegram grubumuz var arkadaşlar, tamamen ücretsiz. Orada günlük canlı bahisler, günlük özel kart korner gibi kombinler oluşturuyoruz. Gelmek isteyenler videonun açıklama kısmından gelebilirler. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Gelmeniz beni çok mutlu eder. Hep beraber kazanmaya devam ederiz. Şimdi mücadelelerimize geçelim. Manchester City Sporting Lisbon mücadelesiyle başlayalım. İlk mücadeleyi Portekiz'de Manchester City beş sıfır gibi farklı bir şekilde kazandı arkadaşlar. Şimdi tur artık Manchester City'nin diyebiliriz. Ben bu mücadelede Sporting Lisbon'un beş sıfır kazanıp nasıl desem hmm, turu uzatmalara, penaltılara götürüp öyle çıkabileceğini veya altı sıfır yenip tur atlayabileceğini düşünmüyorum. Matematiksel olarak mümkün evet ama hani kimse buna inanmıyordur. Sporting Lisbon'un ne yönetimi ne oyuncuları da zaten tur kimsenin umrunda değil. Turu Manchester City atladı. Manchester City için açıkçası bu mücadele çok da önemli değil. Hani böyle bir sıfır, iki sıfır, ne bileyim iki bir gibi bir farklılık falan bir skor olsa önemserlerdi. Fakat bu mücadelede artık Manchester City tur atladığı için daha çok şimdi ligindeki mücadeleler Manchester City için daha önemlidir. Çünkü Manchester City'nin Liverpool'la arasındaki puan farkı azaldı ve Liverpool'la oynayacakları maçları var ve artık kıyasıya bir mücadele içine girdiler. O yüzden ben Manchester City'nin bu mücadeleye belki bazı oyuncularını dinlendireceğini, rotasyonlu bir kadroyla çıkabileceğini, çıkmasa bile iki sıfır, üç sıfır gibi bir skorda artık mücadeleyi salacağını düşünüyorum. Sporting Lisbon'un da bir tur amacı olmadığı için çok fazla öyle bir baskılı olmayacaktır. Onlar da Portekiz Ligi'nde şampiyon olmak istiyor. Amaçları o yönde. Artık tamamen rotayı lige çevireceklerdir. Bu mücadelede Sporting Lisbon'un da daha fazla fark yememek için oynayacağını düşünüyorum. O yüzden çok fazla bir gol olacağını beklemiyorum ben bu mücadelede. Mücadelenin hakemi de Türk hakemimiz Halil Umut Meler olacak. Yardımcıları Emre Eyisoy ve Çağlar Uyarcan olacak. Avar'da da Abdülkadir Bitigen var. Şöyle iki takıma baktığımız zaman iki takım da kendi liglerinde güzel gidiyorlar. Port, Sporting Lisbon bir düşüşe geçmişti. İki maç kazanamadı, daha sonra kazandı. Manchester City gayet güzel gidiyor. Bir Tottenham mağlubiyeti var. Ben bu mücadelede arkadaşlar, bu arada Maçkolik'te bir sıkıntı var. İddaa kısmı gözükmüyor. Sildim, yeniden yükledim, yine açılmıyor. Bu sorunu nasıl çözebileceğimi bilen arkadaşlar varsa yazarsa çok sevinirim. O yüzden oranları gösteremiyorum, bakamıyorum ama ben zaten hiçbir zaman oranlarla işim olmadı. Ben direkt analizlerim yönünde kuponlarımı oynadım. Bu mücadelede arkadaşlar ben Manchester City'nin kendi evinde galip geleceğini düşünüyorum ama çok gollü bir maç olmaz. iki üç gol bandında bitebilir. O yüzden benim bu mücadele için tercihim maç sonucu bir ve dört buçuk alt şeklinde.
İkinci mücadelem Real Madrid Paris Saint Germain maçı. Günün en çok beklenen, hatta herkes tarafından en çok beklenen mücadelesi. İlk mücadele tam Real Madrid deplasmanda istediği skoru alıyordu. sıfır sıfır bitiriyordu ki Mbappe'nin bireysel yetenekleri sayesinde e, Paris Saint Germain sahadan bir sıfırlık galibiyetle ayrıldı. Şimdi Real Madrid'in evinde oynanacak mücadele. Eksiklere baktığımız zaman Real Madrid'de Casemiro'nun eksikliği var. Orta saha için önemli bir eksiklik. Paris Saint Germain'de Herrera, Ramos ve Bernat'ın eksikliği var. Ramos'un bir Real Madrid'e karşı mücadelesini izleyemedik. O kötü oldu. Şöyle baktığımız zaman iki takıma Real Madrid ligde yoluna dolu dizgin devam ediyor. Paris Saint Germain mücadelesinden sonra oynadığı maçlarda üçte üç yaptı. Ve bu üç mücadelede arkadaşlar sekiz gol atıp bir gol yedi. Alaves'i üç sıfır, Rayo Vallecano'yu bir sıfır ve Real Sociedad'ı dört bir geçti. Paris Saint Germain arkadaşlar Real Madrid galibiyetinden sonra açıkçası çok iyi gitmedi. Nantes'e üç bir yenildi, Saint-Étienne'i üç bir yendi ve son olarak Nice bir sıfır yenildi. Bu mücadelede arkadaşlar ben ilk maçın aksine gollü bir mücadele olacağını düşünüyorum. İki takımın da goller bulabileceğini düşünüyorum. Real Madrid'i açıkçası tura daha yakın görüyorum. Bu mücadelede benim tercihim arkadaşlar karşılıklı gol var şeklinde olacak. Ben iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Kombinimiz şöyle: Manchester City Sporting Lisbon maç sonucu bir ve dört buçuk alt, Real Madrid Paris Saint Germain karşılıklı gol var şeklinde. Şimdi bir de kombinimi sizlere kupon olarak gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen şöyle kombinimizi oluşturalım gol var üzerinden. Şampiyonlar Ligi, Real Madrid Paris Saint Germain karşılıklı toplam böyle iki kırk iki elli gibi bir oran bekliyorum ben kombinimizde. bir elli dört karşılıklı gol var. Manchester City alır dört buçuk alt. Bakalım bunun oranı kaçmış. Bunda da bir otuz küsur bir kırk civarı bir oran bekliyorum ben. bir elli beş. Toplam oranımız iki otuz sekiz arkadaşlar. İdeal bir oran. Şöyle kombinimizi oynayalım. Kombinime gerçekten çok güveniyorum. Sizlerin de aklına yattıysa mutlaka değerlendirin. Hep beraber kazanalım. Bu Avrupa günlerini güzel geçirelim. Yarın içinde güzel bir Avrupa kombinimiz olacak arkadaşlar. Umarım güzel bir seri yakalar. Bu Avrupa haftasını kazanarak lige de hafta sonu kazanarak bağlarız. Bu şekilde kasamızı gayet güzel bir şekilde katlarız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.